Lan. Lan Klamy Lame. Lan Klamy Lame orada. Lan gitme lan. Sen bana uçağı düşürdün lan. Ehliyetsiz adam. Gel lan buraya. Oğlum bu teknede ne zor kullanılıyor be. Lan ne yapıyor? Lan sen büyüdüğünde parkur mu yapacaksın? Çok kazacısı. Aha lava girdi gene. Gel lan buraya. Bu seferlik lan sana güveniyorum. Allah. Çıkayım. Geliyorum lan. Yanına. Hop. Lan. Lan. Kırmızı niye derdin? Şimdi ben bu zırhı kullanabiliyor muyum? Oha. Iron Man zırhını yapmış. Çaldın mı lan bu zırhı? Doğruyu söyle. Klamy Lame çaldın mı bu zırhı? Çünkü çok çalıntı gibi duruyor. Kendin mi yaptın? Tamam. Hop. Uy, çıkışı da yapmış be reis. Neyse şu teknemi gideyim. Diğer yerlerde yapayım. Beni iyi kurtaramadı işte ilkten ama şimdi bana güzel bir hediye vermiş. Vay Iron Man. Iron Man yaptı be adam. Vay. Arkadaşlar gözde Klamy Lame bana Iron Man zırhını verdi. Hemen giyelim. Bu böyle o, bu da böyle, bu da böyle o. Oha. Harbi oğlum keşke şu an Klamy Lame abi de gelebilseydi ya. Neyse. Onun üzerinde deneyebilirdim ben. Neyse. Onun da işleri var sonuçta. İşlerini yapmak zor. Lan Klamy Lame abi. Ne yapıyorsun burada abi? Burada bir şeyler var. Deneyeyim mi abi? Abi sen de diğer modelini alsana ya. Oha ne yapıyorsun be abi? Oo havalı. Sende bir özellik yok sanırım abi. Bir şey geldi. Bu ne?
Ah. Abi iyi misin abi, sanki yeniyorsun. Oğlum sen bu zırhı ne yaptın abi be? Senin zırhı da model aşamasında. Bitince söyle alayım ben de. Şimdi diğer özelliklerini deneyelim. Bu ne? Buraya da ne? Ani. Seni bir... Not ready. Not ready. Abi yardım et. Abi yardım edecek mi? Ölüyorum çünkü burada da. Ha baba geliyor. Abi iyi mi? <laughs> Bu neymiş? Bu ne abi? Çocuk öldü ya. Abi affedersin. Temizleyebilirim. Sıkıntı yok burada. Hı. Oğlum çok güçlü. Şimdi Klamleyim abi de bir tane zırh alacak. Onunla şimdi vs alacağız Klamleyim abiyle. Hemen o da zırhını alsın gelelim. Arkadaşlar almış da ne kalmış. Bana da verirsin abi Hulk'u ya. Oğlum şu tipe bak. Neyse. Şimdi abi Hulk abimle şimdi bir vs atacağız. Öncelikle en güçlü atakları seçeceğiz. Ben şunu yapayım. Sen ateşe attım. Bu neden bacağına hasar yemiyor lan? İyi mi lan bu çocuk? İyi misin? Arkadaşlar bu yemiyor. Arkadaşlar yanıyor bizim abi. Üzere yanıyor. Şimdi bizim abi bir atak yapacak. Geliyor. Abi ne yaptın abi? Bak bir de kaçıyor, utanmaz. Şimdi ben onu patlattım. Abi seni patlatacağım, affedersin de. Adamı öldü lan çocuk. Kendimi nasıl öldürdüm? Abi gelir misin? Öldüm de. Abi neredesin abi? Buralarda bir yerde bir... Ne oluyor lan? Biri geliyor sanki haldır haldıra da. Bizim tekneler de oradaymış. Neyse. Lan bir şey... Lan Kılımlıyım abi. Abi geri geldin abi.
Göster abi. Bir şey yapmıyor sanırım abi. Bunu... Aa! Abi ölüyorum abi. Abi ne yaptın abi? Bu kadar mı abi özelliklerim? Lan. Ha, bu kadar mı sanırım? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma çok teşekkür ederiz.